Hadi başla. Merhaba arkadaşlar. Hira bugün oyun alanında. Şimdi Hira buna binecek. Bakın size şöyle gösterelim oyun alanımızı. Burası çok büyük bir oyun alanı. Bakın şimdi Hira geliyor. Yapabiliyor benim kızım artık ya. Büyümüş. Bak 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 geliyor geliyor geliyor. <laughs> Vur ayağını duvara, ittir kendini. <laughs>
Alperen, oyun alanı girişine gelir misin?
Hadi bir de kaydıraktan kay Hira.
Alperen.
Hadi bir de kaydıraktan kay.
Öbür kaydıraktan kayayım mı?
Orayı gösteremeyiz ki. Şuradakinden kay, merdivenlerden çık. Gel. Evet, Hira bütün gün oynadı. Zıp zıplar var. Merdivenlerden çıksana annem. Gel. <laughs> Basket atıyor. Kaydıraktan. Ne yapacağım?
Hayır.
Hiracığım kaydıraktan kaymayacak mısın? Hira, hani büyük kaydırağa gidecektik. Hadi gel arkadaşına büyük kaydırağı da gösterelim.
Ali Furkan'ın velisi Ahmet Bey.
Yaptım.
Ali Furkan'ın velisi Ahmet Bey.
Ben söylüyorum. Hadi yani söyle.
Hadi gel büyük kaydırağa da gidelim annem. Sakin ol. <laughs> Hadi in annem. Kendin yapıyorsun ama başarıyorsun ama. Şimdi neye gidelim? Gel hadi büyük kaydırağa gidelim, senin sevdiğin yere.
Niye durdurmuyorsun?
Hadi koş.
Meva'nın velisi Zeki Bey.
Koş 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 koş.
Hemen durdur.
Meva'nın velisi Zeki Bey.
Tamam, bir daha hemen durdururum. Hadi koş. <laughs> Hira biraz korktu. Aa, burada evler de varmış. Aslan falan da varmış ya. Burası böyle bir oyun alanı. Hem yapıyor hem ağlıyor. Bak. Bak bak bak.